Merhabalar dostlar, 29 Temmuz 2024 seans açılmadan 8'i 57 geç arkadaşlar kamuyu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi. Bakalım hemen kimden gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir kontrol edelim. Aslında baktığım zaman hisse toparlanıyor imajı veriyor. Bakın arkadaşlar, Odin Solüsyon Teknoloji Ticaret ve Sanayi AŞ. Şimdi 22 Temmuz ve 26 Temmuz tarihinde Odin Solüsyon Teknoloji Ticaret ve Sanayi AŞ paylı olarak 92 lira ve 112 TL fiyat aralığından 295.754 arkadaşlar toplam nominal tutarlı alış yaptım diyor. Diyen kim arkadaşlar, onu söyleyeyim ve bu arada toplam notu 11 milyon 978 bin oldu. Burası önemli ki bugün %1,79 artıyla kapattı. Cengiz Avcı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Cengiz Avcı toparlıyor mu? Hisseyi toparlıyor. Şimdi buna benzer bir verim geldi mi arkadaşlar? Evet geldi. Daha önce de arkadaşlar Odin Solüsyon'a 2 Temmuz'da 5 Temmuz arasında arkadaşlar almaya başladı. O zaman 8 milyon 468 bin notla başlamıştı alışla beraber. 67 lira 74 lira fiyat aralığında şu anda 112 liraya kadar arkadaşlar almış gözüküyor ki bugün de 114 lirayı gördü. Bu alan kim arkadaşlar? Cengiz Avcı. Vardır bir bildiği diyoruz. Bakalım. Zaten teknik anlamda baktığımız zaman da arkadaşlar Fibonacci hedefine göre de 200 liraya kadar Fibonacci 1.61 hedefiydi yanlış hatırlamıyorsam. 200 liraya kadar gelme potansiyeli var. İnşallah gelir arkadaşlar ki böyle alıcılar oldukça olma ihtimali var. Bakalım zaman neyi gösterecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.